Dışarıya çıktığınız zamanlarda tüm binaların birbirine benzediğini hiç fark ettiniz mi? Gözünüzde ya da aklınızda bir sorun yoksa bu garip durum gözünüze bir kerecik de olsa çarpmıştır. Ortalama yedi sekiz katlı olan bu binalar sanki göz zevkinizi bozmak için oraya özenle dikilmiş gibidir. Öylesine çirkinlerdir ki onları gördüğünüzde tüm huzurunuz kaçar. Öylesine biçimsizlerdir ki onları gördüğünüzde kusmamak için kendinizi zor tutarsınız. Öylesine bunaltıcılardır ki sanki o binaların mimarı ergenlik döneminde çıkma teklif ettiği kızdan ya da erkekten ne münasebet canım tabii ki hayır cevabını aldığı için hissettiği o acının, o öfkenin öcünü sizden almaya çalışıyor gibidir. Olaya bir de başka açıdan yaklaşalım. Belki de bu mimar çağımızdaki insanların tek düzeliğine, kimliksizliğine ve somurtkanlığına dikkatimizi çekmek için bu binaları böylesine iğrenç tasarlamıştır. Belki de günlüğüne o binaların inşaatı bittiği gün şöyle yazmıştır. Sevgili günlük, bugün yıllardır üzerinde çalıştığım projenin can bulduğunu görünce neler hissettiğimi az çok tahmin edersin. Artık çevremde gözlemlediğim üzücü ayrıntıları binlerce in- insan da görebileceği için tarifsiz bir mutluluk duyuyorum. Elveda günlük, yarın görüşürüz. Çok güzel bir düşünce bu. Ne yazık ki çok büyük bir sorun var burada. Bizim insanlarımız bu idealist mimarın düşündüğü dersi çıkarabilmek için gereken yetiden yoksundurlar. En azından büyük bir çoğu. Onlar o binalara baktığında şunlara benzer düşüncelere saplanırlar. Ah, ah, keşke şöyle bir evim olsa be, ne havam olurdu o zaman. Ulan biraz boğazımdan kessem, azıcık da kredi çeksem şu evi alırım herhalde. Sonra da yat anam, yat babam, hayat bana güzel. Yastık altındaki altınlarımla kızıma takılan altınları birleştirip şu evi alacağım. Ben öldükten sonra da torunlarım oturur. Anlayacağınız o idealist mimar amacına asla ulaşamaz bu ülkede. Öyleyse gördüğümüz tüm bu çirkin binalar neden birbirlerine benziyorlar? Neden bu kadar çoklar? Benim bir görüşüm var bu konuda.
İnşaatı yaptıracak olan firmanın amacı az maliyetle çok para kazanmak olduğu için özgün yapılar ortaya çıkarmak isteyen mimarlar da baştan vazgeçiyorlar. Neden mi? Çünkü benzersiz bir bina dikmek maliyetli bir iştir. Uyduruk binalar bir yılda yapılıyorsa bahsettiğimiz özgün binaları yapmak iki, belki de üç yıl sürer. Firmanın ise bu kadar sabrı yoktur. Biliyorlar ki ülkenin büyük çoğunluğunu oluşturan fakir ve orta kesime mensup insanların bu özgün yapılarda bir daire tutacak parası yoktur. Bunun yerine çok para kazandıran yapıların üslubunu taklit edecek mimarlar ararlar. Az yorulup çok para kazanmak isteyen mimarlar da bu teklifi havada kapıyorlar tabii ki. Elbette bunlar sadece benim gibi sıradan bir vatandaşın görüşleri. Değinmek istediğim bir konu daha var. Mimarlığın ne olduğu, ne olmadığı. Bana soracak olursanız, ki muhtemelen asla sormayacaksınız, mimarlık üç dört çizgiyi birleştirip beş altı tane taşı yan yana koymaktan ibaret değildir. Mimarlık aynı zamanda bir zanaat dalı da değildir. Çünkü zanaatkarlar özgünlükten yoksundur. Gerçek mimarlarsa özgün olanın peşinden koşarlar. Öyleyse mimarlık nedir? Bence bir sanattır. Yazar neyse mimar da odur. Çünkü ikisinin de amacı var olan malzemeleri kullanarak eşi benzer olmayan ürünler meydana getirmektir. Bir kitap okuduktan sonra nasıl benliğimiz değişiyorsa, en azından çoğumuzun, pardon azımızın, bir binaya baktığımız zaman da değişmeli hislerimiz, düşüncelerimiz. Bir senfoniyi dinledikten sonra nasıl içimiz cıvıl cıvıl oluyorsa, bir binaya baktığımız zaman da o sanatın güneşi doğmalı içimizde. Bir resme baktığımız zaman nasıl kendimizden geçiyorsak, bir binaya baktığımız zaman da dalıp gitmeliyiz bambaşka evrenlere. Böylesine bir sanat eserini ortaya çıkarmayacak olanlar bence kendilerine mimar dememeli. Çünkü